Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün sizlere kahve falı bakacağım. Tabii ki de tüm duru görümü de konuşturarak bakacağım. Uzun müddettir aranızda yoktum biliyorsunuz. Neredeyse bir ay kadar aranızda bulunamadım. Bunun nedeni de şöyle açıklamak istiyorum. Yani o kadar çabalayıp da video çekiyorum arkadaşlarım. Kesinlikle sizi unuttuğumu falan düşünmeyin. Öyle bir şey söz konusu dahil olamaz. Çünkü ailemi unutacak kadar kötü bir insan değilim. Ama aramızda böyle bir topluluk var. O da bana sadık olan bir topluluk. Ve geri kalan hiç kimse falıma özen göstermediğini düşünmekteyim. Alma verme dengelerimizi kullanamadığımız için bir müddet kendimi özlettirmek istedim açıkçası. Tekrardan aranıza katıldım. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Çok ayrısınız benim için. Ama yani şöyle söyleyeyim, 6000 kişi var mesela diyelim. Şöyle 63.000 olduk ama 6000 kişi benim daimi olarak izleyenlerim. Sizlere lafım yok kesinlikle. Geri kalanları nerede diye çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle bildirimleri açmayan insanlar. Lütfen, lütfen, lütfen videolarıma özen gösterin. Yani ben sizler için bir şeyler yapmak istiyorum ve yön buldurmak istiyorum. Ama hani böyle kalkıp da ne bileyim söylediğim kişiler haricindeki insanlar izlemeyince de üzülüyorum açıkçası. Beğenmediğinizi düşünüyorum ve çekmeme kararı almıştım <laughs> bir müddet. Ama yine de kıyamadım sizlere, geldim karşınıza. Neyse, çok fazla lafı dolandırmayacağım. Yani bu dediğim gibi o 6000 kişilik bir toplumu da yani diğerleriyle hani derler ya böyle kurun yanında yaş dayanar diye, öyle yapmak istemedim. O yüzden geldim tekrardan. Kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir biliyorsunuz. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da linkler mevcuttur. Tıklayarak bireysel açılımlara gelebilirsiniz. Seve seve bakımlarınızı yapmaktayım. Videolarımı izlerseniz, beğenirseniz ve tüm zil bildirimlerini açarsanız, abone olursanız da çok mutlu olacağım. Haydi bakalım. Dilekler tutulsun. Ben de artık falımı açacağım. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyorum. Sizlere göre kapattığım kolektif falımı açmaya başlıyorum sevgili dostlarım. Şöyle göstereyim.
Bu sizin fincanınız. Şimdi öncelikle dışarıya bir gözyaşı akıtmışsınız. Ve bu gözyaşı çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz, parantez içinde açmak istiyorum. Aşırı derecede çok güvendiğiniz bir kişiyle alakalı olmuş. Hani şey derler bilirsiniz, nereden sıkıntı çıktıysa en sevdiklerimizden ya da en yakınlarımızdan çıktı diye bir kelime vardır. Aynen o şekilde görünüyor. T harfinde bir insan var. İsmin içerisinde ya da soy isminde T harfinde bir insan görebilmekteyim burada. Bu kişiyle alakalı kafanızda çok fazla soru işareti var. Ve bu soru işaretleri yakın bir süreç içerisinde tamamıyla son bulacak ve görebildiğim kadarıyla yani bu insan açığa kavuşsun ya da bu olaylar açığa kavuşsun, gerçekten bir horoz keseceğim gibi kelimeler etmişsiniz. Yani net bir şekilde görünüyor burada. Çünkü sonuca vardıramadığınız bazı sorunların olduğunu gördüm. Yani hep böyle havada asılı kaldığını görebildim. Ve bu bağlamda da biraz böyle sıkıntılar oluşmuş. Ve sıkıntılar da aranızın bozulmasına ya da sizin soru işareti yapmanıza neden olabilmiş. Şurada gördüğüm kadarıyla biraz böyle maddiyatla alakalı sıkıntılar da net bir şekilde görünüyor. Ritüel vereceğim, bunun hakkında bilginiz olsun. Para ritüeli vereceğim. Çok güzel bolluk ve bereket nasiplerinizi açacağız. Şurada görebildiğim kadarıyla maddiyatla alakalı olarak çok problem. Özellikle ve özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. Bu problem tek başınıza olduğunuzun, tek başınıza bazı şeyleri mücadele ettiğinizin aslında maddi sıkıntısı. Yani bir destekçiniz olsa, bir insan size destek olsa aslına bakarsanız gerçekten bu problemler hiçbir şekilde olmayacak ama hiçbir şekilde destek yok ama köstek var. Orta yaşlı bir insan, daimi olarak sizlere dua eden bir insan, daimi olarak sizlerle alakalı güzel dileklerde bulunan bir insan, içinde hiçbir şekilde kötülük barındırmayan, aynı çatı altında bulunduğunuz bir kişi. Evet, sizin sorun ve sıkıntılarınızdan çok fazla üzülen, çok fazla yıpranan bir insan. Hani size karşı hayırlı kapıların açılmasını isteyen bir kişi ve tabii ki de gaybı Allah bilir. Şöyle yükselmiş dilek ve istekleri birer birer olacağını görebilmekteyim. Çünkü çok temiz kalple, çok ferahlı bir şekilde dualar ve dilekleri var. İnşallah Allah'ım kabul eder. 3 gün içerisinde ya da 3 vade yani geçmiş olarak 3 gün ya da 3 gün içerisinde Gelecek 3 gün diyebilirim. Çok güzel bir olayla karşılaşacaksın. Evet, aslında sıkıntılı bir olay ama sen artık siz diyelim. Siz artık bu olayları tamamıyla temize ve açığa kavuşturacaksınız. Bir haber geliyor hanenin tam ortasında, hanenin tam ortasına yıldırım gibi düşebilecek olan bir haber ve beklediğiniz bir haber gelecek. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Sıkıntılar ve stresler artık tamamıyla gidiyor ve sizin artık böyle ferahın kapılarını araladığınızı, mutluluğun kapılarını araladığınızı, nasibinizin ve kısmetinizin bol olduğu bir döneme giriş yaptığınızı net bir şekilde görebilmekteyim. Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Eylül ayı gümbür gümbür geliyor sizlere karşı. Biraz böyle beklemeniz lazım. Bir yol planı yapılmış, bir tatil planı yapılmış ama o iptal edilmiş. Yani yol planı ya da tatil planı derken şunu kastediyorum. Ya sevdiğiniz bir insanla bu plan yapılmış, yarı yolda kalınmış ya da biraz böyle sıkıntılarla birlikte bir tartışma çıkmış ve istenmeyerek bu yol iptal edilmiş. Ama gideceksiniz. Tekrardan oluşturulacak rota diyor ya navigasyonlar. Rota oluşturuluyor. Evet, sizin de rotanız oluşturulacak. Az bir zaman kalmış. Gideceksiniz bu yola, tertemiz bir şekilde de geri dönüşünüzü yapacaksınız. Çok güzel şurada sayfa açmışsınız. Artık hayata dair olan temiz yeni bir sayfa açtığınızı görebilmekteyim. Eskilere tamamıyla sünger çekmişsiniz ve gelecek olan nasip ve kısmetlerinizi beklemektesiniz. Gelecekte oluşacak olan nasip kısmet şurada net bir şekilde görünüyor. Kendi yağında tuzunda kavrulan, kendisini, kendi hayatını idame edebilen, kendi kişisel iyileştirmesini yapabilen, yani ben diyor kendim bir bütünüm. Ben kendimin doktoruyum, öğretmeniyim, aşçısıyım, her şeyim diyor. Ve sadece bir soluk yoldaşı arıyor kendisi ve bu soluk yoldaşı da siz olacaksınız. Karşılıklı geleceksiniz. Çok güzel bir konuşmayla birlikte geleceğe emin adımlar atacaksınız. Temelleri oluşturacaksınız. Tertemiz bir gelecek görebilmekteyim. Yani temiz bir gelecek vaat edeceksiniz birbirinize. Baş harfinde E, ikinci harfinde ise R olan bu insanla Er diye yazıyor. Tabii ki de bu, atıyorum, misal veriyorum, Eroğlu olabilir mesela soyadı. Ya da ismi, misal veriyorum, Erdal olabilir. Ya da işte bir bayan ismi olabilir. Er yazıyor. Er. Gelecek ve nasip kısmetinizi oluşturacaksınız. Deve çıkmış, koskocaman bir deve. Bu devenin anlamı da yüklü bir emanet hanenin ortasına geliyor artık. Yani devlet dairesiyle alakalı yapmak istediğiniz bir para ya da almak istediğiniz bir para var ise plan ve projeleriniz tam tıkırında olarak devam edecek.
Tertemiz olarak devam edecek. Ve yalnız kalmışsınız. Bu parayı alacaksınız bu arada, onu da söyleyeyim. Ve şurada yalnız kalmışsınız. Gitmiş olan bir insanın geri dönüşünü beklemektesiniz. İmkansız olduğunu düşünüyorsunuz şu anda. Aslında bu insan imkansız değil sizin için. Sizi hala daha çok seven ama üçüncü bir kişilerin baskısı altında olan bir insan ve bu baskı altında olmaktan yorulmuş olan bir insan. Bu bağlamda da şu an itibariyle diyelim, yani şu anlık sizden vazgeçmiş olan bir insan. Ama tekrardan geri gelecek, eminim bu yönde. Ve içinizde böyle kursağınızda bir kabarma oluşmuş. Yani bu kursak kalkıntısı yapmışsınız. Bu da nazara delalet eder aslında bakarsanız. Hani böyle kursağına kadar işlemiş nazar derler ya. Aynen o şekilde görünüyor. Üstünüzdeki tüm kem gözlerin ve nazarın umarım ki silinip gitmesi, umarım ki tamamıyla böyle üzerinizde bulunan blokajların yok olması, acil bir şekilde şifalanmanız gerçekleşir. Ben inanıyorum. Dilek tutulsun bakalım. İki tane dileğiniz var. İki tane dilek geçirmişsiniz aklınızdan. İki dileğiniz de olacak. Hiç merak etmeyin. Şimdi köpek gibi bir düşman var. Hanenin dışarısından size doğru bakan bir insan. Şöyle görebiliyorum. Sizin hızlı adımlarınızı, sizin hayata karşı hızlı yaşamanızı çekemeyen bir insan. Hızlı yaşamaktan kastım kötü değil. Misal veriyorum, işte bir iş buluyorsunuz, parayı biriktirip hemen bir iş yeri açıyorsunuz. Yani bunları çekemeyen bir insan var etrafınızda. Dili süslü ama kendisi tam bir düşman olan bir insan. Lütfen dikkat edin. Bu insanın da isminin içerisinde ya da soy isimde A harfini, E harfini, S harfini net bir şekilde görebilmekteyim. Lütfen ve lütfen dikkat ediniz. Kocaman bir balık çıkmış, gördüğünüz gibi şurada kocaman bir balık kuyruğuna kadar çıkmış zaten. Güzel bir haber, güzel bir nasip kısmet getirecek ve bu getirdiği nasip kısmet de anahtarla alakalı olan nasip kısmet olacak. Yani anahtarlar artık o kapılar açılmış anlamına gelmektedir. Temiz bir şekilde açılacak olan kapılar ve ferahlı bir şekilde açılacak olan kapılarınız var. Biraz böyle sabretmeniz gerekiyor. Biraz gerçekten beklemeniz gerekiyor bazı şeyler için. Ben her şeyin yoluna gireceğinden eminim ve siz bu aralar böyle biraz imkansızlıkları yaşıyor gibisiniz. O şekilde gördüm. Ama ayın 15'inde, Eylül'ün 15'inde tamamıyla açılacak olan sıkıntılarınız var. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bir devlet dairesinden, yani bir mahkeme var ise şayet istemediğiniz bir mahkeme, o mahkeme görülmeyecek. Kuş çıkmış temiz bir haber gelecek ve bu mahkeme iptal edilecek.
Evet. Dilekler sular seller gibi oluyor. Allah nasip kısmet eder ise. Evet sevgili dostlarım, sevgili YouTube ailem. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Alma verme dengelerimi sadece beni dinleyen, beğenen, abone olan arkadaşlarım için gönderiyorum güzel enerjilerimi. Diğer zaten kalanlar biliyorsunuz temin anlattığım gibi dinlemiyorlar ya da izlemiyorlar. Bu fal açılımım gerçekten beni dinleyen, kendine göre almak isteyen arkadaşlarım için gelsin. Dediğim gibi yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bireysel bakımlarda bulunmaktayım. Sadece videolarımın altında açıklama bölümü var. Oradaki linke tıklarsanız hemen benimle iletişime geçeceksiniz. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve özledim. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle kalın sevgili dostlarım.